Emniyet Müdürü biliyor musun? Emniyet Müdürlüğü'nün oraya da
Nadir görüyoruz demeyeyim, neredeyse hiç görmüyoruz. Şimdi şöyle bir şey, grup içinde Yuvamızı Paylaşalım adlı proje yazdık. Yani projede amacımız Uşak'a gelen yabancı öğrencilerin, yani yabancı uyruklu öğrencilerin Uşak'a adaptasyonunu sağlamak amaçlı yerel öğrencilerle, gençlerle onların Uşak'a adaptasyonunu, Uşak'a uyumunu, hani Uşak'ı tanımalarına yönelik bir proje gerçekleştirdik. İşte proje kapsamında atölye çalışmaları, geziler, kokteyller, ondan sonra basına tanıtım, halka arz, yani bu tip sunumlar da vardı. Yani
En azından biz bunu anlatırsak, hani nasıl geliştiğini, nasıl başvuru yapıldığını, nasıl ödeneklerin geldiğini, nasıl gittiğini, ne kadar süre beklediğimizi bilirseniz belki yarın bir proje yazma ihtimaliniz olur. Projeyi yazdığınızda belki bu sefer biz sizlere katılırız. Hani bizim için daha gururlu olur, yani gurur verici olur bizim buraya gelip projelere katılmamız. Yani Uşak'ta bunları görmek istediğimiz şeyler. Çünkü biz de arkadaşlarımızla Muğla'ya gitmeden önce, Zonguldak'a gitmeden önce liseyi burada okuduk. Hiçbir faaliyet alanı bulamıyorduk, hiçbir şey bulamıyorduk. Kesinlikle gençleri toplayacak alanlarımızın kısıtlı olmasından yakınıyorduk. Faaliyet alanlarımızdan yakınıyorduk. En azından hem küçüklerimizin önünü açmış oluruz, hem de kendi alanımızda, yani kendi çapımızda yapabileceğimiz konuları, projeleri geliştirmiş oluruz. İlla ki bir sunumumuz var. Klasik okuyacağım ama okumaktan ziyade bir söyleşi şeklinde geçmesini istiyorum ki hani siz de katılın, en azından daha anlaşılır olsun. Gönüllülük içinde bulunduğu toplulukta herhangi bir karşılık ya da çıkar beklemeksizin bir iş yapmayı kendinden üstlen kişidir. Bunlar biziz. Gönüllülük, yani gönüllüyüz. Buraya geldik. Hiçbir çıkarımız yok kesinlikle. Yarın bir pikniğe gideceğiz tabii, yemek falan olacak ama o çıkardan saymıyorum artık. Ya onun dışında şu an bir haber verdik size. Bir projemiz var. Bazı arkadaşlarımız faaliyet alanı olmadığı için geldi buraya belki. Hani bir şeyler yapalım babında bir şeyler öğrenelim.
Boş zamanımızı değerlendirelim.
Evet, boş zamanınızı değerlendirin. Kesinlikle boş zaman çok fazla oluyor. Bu aşikar. Biz de aynı şekilde, ben de gönüllüyüm. Benim de kesinlikle hiçbir çıkarım yok. Hiçbir şey vermediler bana burada buraya çıktığım için. <laughs> Bakanlıktan onay geliyor, ödeneğimiz geliyor, ödeneğimizin bir kısmı geliyor daha doğrusu. Gelen ödenekle bu çalışmaları yapıyoruz. Yani yarın pikniğe gideceğiz. Bu çalışmalar onun kapsamında, yani maliyetler tamamen bakanlık tarafından karşılanıyor. Tek çıkarımız bu diyebiliriz burada. <laughs> Bunun dışında bir çıkarımız yok.
Dediğim gibi onun dışında bu çok zor bir proje değil, hani çok basit, hani yapım aşaması eğlenceli.
Eğlenceli.
Sürüm, hani yapım yapmaya kalkarsak bir günde belki 11 tane 12 tane kuş yuvası yapabilecek kapasitedeyiz çok rahat bir şekilde. Tabii biz bunu biraz zamana yayarak uzun bir sürede yaptık. Bu bir tane örneğimiz. Bunları beraber de yapacağız zaten birazdan. Projenin içeriği genel olarak bu. Önce bir projenin konusunu belirledik kuş yuvası olarak. Dokümanlarını, kesimlerini yaptık. Ufak ufak parçalarını ayarladık. Hepsini en sonunda birleştirdik. Beraber de yapacağız bu çalışmayı. Geçebilir miyiz? Proje başvurusu.